Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere YouTube'da premium üye nasıl olunur göstermeyi ve anlatmaya çalışacağım. Sağ üstte hemen profil resmimizin olduğu seçeneğe tıklıyoruz. Burada bakın hemen satın alınma ve üyelikler diyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan aktif olmayan üyelikler çıkıyor veyahut da direkt işte e, premium üyelik çıkıyor. Üyeliği yönet diyoruz. Aylık ya da yıllık hangisini tercih ederseniz arkadaşlar, ben para ekle diyorum. Yıllık planı edinin diyorum. on iki aylık plan vergisiyle beraber böyle ediyormuş. Buradan kart bilgilerinizi girip güvenlik kodunu girip satın al dediğinizde üyeliğinizi aktif hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Ve